Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Volkan Ünal. Bildiğiniz gibi ESP8266 dersleri elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Bugün de yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün telefonumuza bir SMS gönderme uygulaması yapacağız. Şimdi internette bu tarz örnekler mevcut. Ama böyle TR'deki bir sitenin API'sini kullanarak bir örnek mevcut değildi. Ben de bu yüzden bu dersin aslında önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi genelde şöyle yapmışlar. Hani bir push box falan var. Daha sonrasında onlar telefonunuza bir uygulama indiriyorsunuz ve uygulamanın da internete bağlı olması gerekiyor ki size bir notification, bir bildirim gelsin. Yani uygulama mesaj değil, bir bildirim gönderiyor. İnternetiniz açık değilse bu haliyle çalışmıyor. Peki ne yapabiliriz bunun için? Arkadaşlar ben araştırırken TR'de bir iletimerkezi.com'un API'sine rastladım. Daha sonrasında orada bir HTTP isteği gönderilen şey vardı. Daha sonra onu kullanarak mesaj gönderme uygulamasını yapabildim. Şimdi bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Yapım aşamalarını göstereceğim. Zaten önceki ders hatırlıyorsanız direkt kodları yazıyorduk. Bu ders ben yazılı halde üzerinden geçeceğim. Çok bir numarası yok. Aslında ThingSpeak yaptığımız ThingSpeak kısmını sadece o HTTP request kısmı değişecek. Orada api.thingspeak.com'a bağlanırken burada farklı bir şeye bağlanacağız. <clears throat> Şimdi isterseniz bu nasıl oluyor bunu görelim. Arkadaşlar öncelikle bu toplum artık güzel bir şey olmuş. Toplum API işte. Buraya giriyorsunuz abi. Buraya girdiğinizde size bir HTTP işte get metoduyla nasıl bir istek yapacağınızı gösteriyor. Örneğin bu şekilde bir istek yapıyorsunuz diyor. Tabii ilk başta bunu kullanamadım. Bir yaklaşık 1-2 gün uğraştım. Daha sonrasında bunu kullandım ve ilk mesajı gönderdim. Haliyle epey de mutlu oldum. Şimdi isterseniz bu nasıl yapılıyor bunu görelim. Arkadaşlar bu siteye girdiğinizde şuradaki slash kısmının haricinde bu sayfa geliyor zaten karşınıza. Daha sonra şurada bir ücretsiz üyelik kısmı var. Bunu tıkladığınızda bir üyelik almanız gerekiyor. Daha sonra üyelik aldıktan sonra kullanıcı adınız zaten kayıt olduğunuz telefon numarası oluyor genelde. Şifreniz de giriş yaptığınız panelin şifresi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Üye olduğunuzda sizi arıyorlar. Bir defa değil, iki defa değil, üç defa arıyorlar. İşte memnun musunuz, ne yapmaya çalışıyorsunuz vesaire vesaire. O yüzden üye olurken tekrar tekrar düşünün. Hani arıyorlar, ne yaptınız, İyiyim ne yapalım falan moduna giriyorsunuz artık. Çok uzatmadan isterseniz derse geçelim. Şimdi arkadaşlar burası sizin kendi paneliniz. Size 100 tane SMS veriyor. Ben şu ana kadar işte 38 tanesini kullanmışım.
Dersin içerisinde bir şey söyleyeceğim. Bu mesajı değiştiremediğimiz için bizim gönderdiğimiz mesaj metni değişmiyor. Bu belki değişiyor, ben beceremedim ama muhtemelen değişmiyor. Size buradaki mesaj geliyor. Bu bir deneme mesajıdır. İletim merkezinden gönderilmiştir vesaire vesaire diye bir mesaj geliyor. Bir de muhtemelen mesajı encoded etmek gerekiyor gönderirken. URL encoded. Ama ben onun yerine buradaki mesaj metnini değiştirebileceğimi düşünüyorum. Onu da burada yeni bir başlık oluşturduğunuz zaman sizden bazı evraklar istiyor. O evrakları gönderirseniz istediği mesajları atabilirsiniz hale geliyor. Tabii o evrakları göndermeyi denemedim ama ciddi kullanacaklar, bir IoT uygulaması mesaj için kullanacaklar varsa iletimerkezi.com'u tercih edebilirler diye düşünüyorum. Yine de müşteri hizmetleriyle konuşmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar, isterseniz koda gelelim. Şimdi burada klasik ben Wi-Fi adını tanımladım. Yani buraya ESP'nin bağlanacağı modem. Daha sonrasında bir şifre giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı size üye olduğunuzda gelen mesajların zaten kullanıcı adı diye yazıyor. Kullanıcı şifre kısmında da sizin panele girdiğiniz şifre. Ben bu metin deneme mesajını öylesine yazdım ilk testimde. Yani burası define makrosu çalışmıyor diyebilirim. Daha sonra gidecek numara birden fazla numaraya mesaj atabiliyorsunuz. Bunun için de işte araya virgüllerle tanımlamanız gerekiyor. Daha sonra buradaki API'de iletimerkezi.com. Şimdi arkadaşlar, setup kısmına geliyorum. Burada yani şuralarda herhangi bir şey yok. Daha önceki derslerde yaptığımız. Mega kullandığım için ESP'yi serial 1 USART'ına bağladım. Daha sonrasında da durumu da debuglamak için de serial begin'i başlattım. Burada genel AT komut, AT reset'i gönderdim. AT komutuyla modu 1'e soktum ki ESP internete bağlanabilir hale gelsin. Daha sonra şurada bir nete bağlan fonksiyonu oluşturdum. O fonksiyona geleyim isterseniz. Nerede o? Nete bağlan. Burada işte Join Access Point ile Wi-Fi adı Wi-Fi şifresini göndererek AT komutla bağlantıyı gönderdim. Daha sonra bunun da return true yaptım. Ardından adım adım gidelim. Eğer nete bağlanma döndürmüyorsa bize bağlantı yok. Diğer türlü bağlantı var şeklinde devam etti. Burada bir istek belirledim arkadaşlar. İstek şu şekilde oluşuyor. <clears throat> Şimdi şuraya gelelim. Bunu şu şekilde kullanabildim. Get metoduyla şu iletimerkezi.com bizim zaten bağlanacağımız yer olduğu için şu username'e kadar aldım. Daha sonra yukarıda belirlediğim kullanıcı. Bu da şifre kısmı. Int olarak tanımladığım için girdiğim noktalama işaretlerinin sıkıntı yaptığı için ben direkt şuraya şu şekilde şifre kısmını yazdım. Daha sonrasında burada text kısmını değiştiremedim. Yani değiştirsem de bir faydası olmadığını gördüm. Buradaki bu şekilde bıraktım.
Daha sonrasında gidecek numara şurada recipients gidecek numara kısmını belirledim. Daha sonra sender'da zaten benim iletimerkezi.com'da olduğunu gösteriyor. Daha sonra buraya HTTP, işte connection close vesaire bunları ekledim. Hostumda API iletimerkezi.com olduğunu şu şekilde yazdım. Daha sonra chip start arkadaşlar. Normalde TCP'den sonra işte belli bir IP vesaire giriyorduk. İletimerkezi.com olarak yaptım. Tabi bunları şu an böyle anlatıyorum ama yaparken her kombinasyonu denedim. İşte onu girdim, onu girdim. En sonunda da serial pencerede <laughs> mesajın gittiğini görebildim. Eğer bu şekilde bağlandıktan sonra ok gelirse isteğin tamam olduğunu gösterdim. Ve chip send'in içerisinde buradaki simgeyi aradım. Hatırlıyorsanız chip send bize döndürüyordu. Ve isteğin uzunluğunu yaparak HTTP durumunda tamamlamış oldum. Ve isteği buradaki belirlediğim şuradaki isteğe gönderdim. Daha sonrasında eğer buradan send ok cevabını döndürürse bana bağlantının tamam olduğunu anladım. Bu şekilde de kullanmayı başardım diyebilirim. Yani mesajı atmayı sağlayabildim diyebilirim. Burada daha önceki derslerde kullandığımız AT komut fonksiyonu var arkadaşlar. Bunu daha önce fazlasıyla kullandık zaten. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Teker teker yazmaktansa bu şekilde kısa kısa videolarla daha çok hem zamandan kazanıp hem de eğitim videosu yayınlamayı düşünüyorum. Umarım sizler için yararlı olur. Eğer kullanacak olan arkadaşlar varsa Facebook üzerinden bana ulaşıp kodları arkadaşlara gönderebilirim. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.